İyi günler. Ne kadar iyi bilemeyiz ama ülkemizde dokuz şehit haberiyle birlikte yüreklerimiz dağlandı. Adeta bugüne yasla uyandık. Tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı Mehmetçiklerimize de geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Meteorolojinin belirttiği yağış yüksek kesimlerde kar olarak etkisini gösterirken Karasu ilçe merkezinde altı derecelik hava sıcaklığıyla beraber kar yağmadığını bir kez daha ifade etmiş olalım. Şu anda yeni yerimiz, yeni mekanımız Karasu Cihan Haber'in canlı yayın ofisinin hazırlıklarını tamamladık. Allah'ın izniyle ilerleyen günlerde e, telefonla yayın yapan Cihan Emre'yi eleştirenler artık ofisimizin olduğunu bilsinler. Kitlemizi biz doğallığımızla sağladığımızda bir kez daha ifade etmiş olalım. Seçime sayılı günler kaldı ve seçime sayılı günler kalmış olmasıyla beraber il siyasetinde Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığı konusunda Ekrem Yüce'nin isminin artık yüzde yetmişin üzerinde açıklanması beklenildiğinin bilgisini edindik. Yarın Ankara'da Cumhurbaşkanımızın yapacak olduğu adayların tanıtımı ileri bir tarihe şehitlerimizden dolayı iletildiğini bilgi olarak aktaralım. Peki Karasu siyasetinde neler oluyor? Bununla ilgili gelişmeler neler? Bunları da bir bir e, sizlere aktarmaya çalışacağız. AK Parti'de mevcut altı aday adayının bulunmuş olduğu bu AK Parti Belediye Başkan adaylığındaki yarışta e, son olarak milletvekilleri Ali İnci ve Lütfü Bayraktar'ın son girişimleriyle beraber mevcut başkanla devam edileceğinin sinyalleri verildi. Diğer bu sinyallerin Ankara'nın en yukarısında siyasetin e, beyninde, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın önünde nasıl bir sürecin olduğuysa merak konusu olan durumlardan bir tanesi. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nde Uğur Büyük'ün ilçe başkanlığından istifa edip belediye başkan aday adaylığının akabinde sürpriz olarak isimlerin çıkabileceği konuşulmakla beraber Yeniden Refah Partisi'nde Civan Küntaş'ın haricinde birkaç isimin daha e, parti içerisinde konuşulduğu gündemde ve e, konuşulanlar arasında. Deva Partisi'nde Karasu'muzun köklü siyasetçilerinden Abdullah Çatalbaş'ın aday adaylığını açıkladığını da daha öncesinden sizlerle paylaşmıştık. Bunun yanı sıra Saadet Partisi ve Gelecek Partisi ilçe başkanları aynı platformda aynı adayı destekleyici bir adım atacakları yönünde bilgilere sahibiz. Bir de yine bir beklentilerin içerisinde e, görüşmelerini devam ettiren Recep Özdemir, Avukat Recep Özdemir'in de bir partiden aday çıkması gündemde olduğunu sizlere bilgi olarak aktarmış olalım. Yine kırk mahallemizde kırk muhtarlıkla birlikte muhtar aday adaylarında da bir hayli çoğalma olduğunu söyleyebiliriz. Muhtarların da kıyasıya yarıştığı bir seçim olacağını bir kez daha ifade etmiş olalım. Evet, beklenen son dakika gelişmelerinde AK Parti Karasu Belediye Başkan adayının kim olacağıyla ilgili e, detayların hemen akabinde muhtelif yeni adayların da diğer partilerden çıkması bekleniliyor. Ve e, Karasu'da tabii her zaman söylenilen bir şey var. Bu seçim önceki seçimlerden farklı olacak konumuyla karşı karşıyayız. Ama bundan önceki seçimlerde de aynısı söyleniyordu. Hiç daha görmediğimiz gibi bir seçim yaşıyoruz diye. Bunlar hep olası şeyler. Önce siyasi partilerin kendi adaylarını belirlemesinde bizim herhangi bir yaptırımımız ya da söz hakkımızın olmadığını ifade edebiliriz. Ve e, genel merkez, AK Parti Genel Merkezi'nin mi yoksa şahısların mı yaptırdığı yeni anketler gündeme bomba gibi kendini düşürmüş oluyor. Bunlardan bir tanesi de geçtiğimiz günlerde yapıldı ve mevcut e, belediye AK Parti belediye başkanının haricinde yine İsmail Filiz Fidan, Karasu'muzun e, MÜSİAD İl Başkanı, Sakarya İl Başkanı İsmail Filiz Fidan ve yine belediye il meclis üyesi İsmet Yavuz Yiğit'in isimleri soruldu. Bunların genel merkez tarafından mı yoksa AK Parti'de mevcut altı adayın dışında yeni bir arayışın olup olmadığı mı e, konuları ele alınabilir. Burada dediğim gibi net olmamakla birlikte kamuoyunda e, genel merkez adı altında yapılan anketlerle karşı karşıya kaldığımızı bir kez daha ifade etmiş olalım. Evet, etkili kar yağışının beklendiği ama sımsıcak Karasuluların gönlünün sıcaklığıyla Karasu'muzda e, sizlere bilgiler aktarmaya çalıştık. Bugün İhsaniye'de ve değişik mahallelerimizde cenaze haberlerini de duyduk. Bize gelmedi bilgiler ama merhumlara Allah'tan rahmet diliyoruz. E, kış aylarında özellikle Karasu'muzu, yazlıkçılarımızı ve bizleri ilgilendiren kıyı erozyonuyla ilgili de çalışmalar ya da bu konuda yapılmayan çalışmaların eleştirildiğinin altını da çizmek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Çiçeği Burnu'nda ilçe başkanı Semih Karakaş dün e, kamuoyuna kıyı erozyonuyla ilgili bilgilendirmeler yaptı. Biz de bunları sizlerle paylaştık. Karasu'muzun e, halledilmesi gereken konuları var. Bu konuların içerisinde tabii ki kıyı erozyonu, Fen Lisesi, e, Karasu Kocaali yolunun güzergahında yan yolların yapılması, trafik kazalarının en aza indirilmesi. Yine e, geçtiğimiz ay İshak Sarı Başkan'ın altı yüz yetmiş beşlerin e, bakanlık tarafından onaylanarak Denizköy, Camitepe, Karamüezzinler tarafına taşınmasıyla ilgili yapmış olduğu e, bildiri toplantısında detayları sizlere aktarmıştı. Ama tahminimce biz de bunu sizlere e, canlı yayın olarak vermiştik. E, şunu söylemek istiyorum. Denizköy'ünde açılacak olan bu a, yeni e, imar düzenlemesiyle altı yüz yetmiş beşlerin taşınmasıyla ilgili eksik bilgilendirmelerin olduğunu görüyorum. Bu eksik bilgilendirmeleriyle ilgili de e, böyle sokak aralarında bilgilendirme yapıp vatandaşlarımızı e, doğru bilgilendirmeden uzaklaştırmadan net en doğru bilgileri verilecek şekilde kamuoyuna bilgiler aktarılmasını bir kez daha buradan önemli rica ediyorum. Çünkü sinek ufak mide bulandırır sözünü unutmayalım. Karasu'muzda yapılacak olan ve yapılması planlanan durumlara hep beraber Karasu olarak hareket etmemiz gerekiyor. Bir de durup dururken aklıma gelen bir şeyi söyleyeyim buradan. Çünkü en yukarıdan en aşağı kadar herkesi burada eleştirmem gereken bir durum var. Ya şunu anlayamıyorum. Ben evimde yaktığım elektriğin faturasını öderken özel şirketin kaçak elektrik bedellerini kendi işini takip etmemesiyle birlikte benim çoluğumun çocuğumun rızkından şurada Karasu'da yapılan elektrik hırsızlığının ya da Türkiye'nin başka bir bölgesinde yapılan elektrik hırsızlığının kaçak bedel olarak benim çoluğumun çocuğumun rızkını oraya alınması, burada ben e, hükümetimize de seslenmek istiyorum. Cumhurbaşkanımıza da seslenmek istiyorum. Hırsızı bulun, onun elektriğini kesin. Benim cebimden hırsızlık yapana para almayın. Hakkımı helal etsem etmesem bu konuyu ele alsak, bildiğimiz elektrik hırsızlığında eğer bu dağıtım şirketi, özel sektörü, devletimizin bakanlıkları bir hizaya alıp da kaçak bedellerini bizden almak yerine onları hizaya alıp işlerini düzgün yapmalarını sağlayamıyorsa burada e, kul hakkına giriliyor. Burada sütü düşmemiş e, bu e, yetimin, bebenin hakkına giriliyor. Bu konuda çok müzdaribim. E, kaçak elektrik bedelini özel sektörün kuruluşu benden toplayamadığı paranın bedelini alıyor. E, işte burada tam da yerinde sizlerin de desteğiyle beraber kaçak elektrik kullanılanlara vukamet, e, yaptırım uygulanmazken onların çaldığı elektriğin parasını benim ödememdeki bunu aklım, fikrim, beynim almıyor. Ya SEDAŞ, SEPAŞ, elektrik dağıtım şirketleri, Türkiye'deki kimse bunlar.
Ya bunların sözleşmeleri iptal edilsin, yeniden e, bunlarla sözleşme yapılsın. Ama başkasının çaldığını neden ben ödeyeceğim, başkalarının hatalarını neden ben ödeyeceğim, bunu da ayrıca bir kenara not olarak söylemek istiyorum. Evet, Karasu ilçemizde bulunan esnaflarımızın özellikle kış aylarında beklentileri kış turizminin de e, olabileceği e, çalışmaların yapılması. Evet değerli takipçilerimiz, hem bir gazeteci hem Karasu'da bir fotoğrafçı esnafı hem e, efendime söyleyeyim Esnaf Odası Başkan Yönetim Kurulu olarak Karasu'muzda artık kış aylarında da aktivitelerin yapılabileceği e, programların ortaya koyulmasını e, düşünüyorum. E, mevcut şu an Karasu'muzda misafirimiz gelse e, otellerimiz kapalı. Yani kışı da dolu dolu geçireceğimiz aktivitelerin olabileceği bir Karasu'yu artık planlamamız gerekiyor. Ve Karasu'da eksik olarak gördüğümüz uzun yıllardan beri bir kent konseyi şurasının oluşturulması gerektiğini üstüne basarak söylüyorum. Sayın Kaymakamımız Mehmet Bey ile e, bu konuyu e, ele aldık. İnşallah bir Nisan günü seçilecek olan belediye başkanının da e, içinde olduğu, özellikle bakın öyle bir kent konseyi kurmamız gerekiyor ki Karasu'ya ivme katmak için. Karasu'da e, çok değerli iş adamlarımızı onurlandırmamız gerekiyor. Karasu'muza e, ivme katan, Karasu'muza yatırımlarını eksik görmeyip de yatırımlarını yapan, Karasu'nun tanıtımında emeği geçen iş adamlarımızın artık e, onure edilerek onların da S T K'ların yanında, sivil toplum kuruluşlarının yanında, kent konseyinin içerisinde onursal başkanlıklarıyla olmaları gerekiyor. Milyonlarını Karasu'ya aktaran, Karasu'da yatırım yapan iş adamlarımıza sizlerin huzurunda öncelikli olarak çok çok teşekkür ediyorum. İris, küçüğüyle büyüğüyle iş adamlarımız hem Karasu'nun büyümesine, Karasu'nun tanıtımına hem Karasuluların il dışarısında tanınmasına büyük ivme kazandırmış olduklarını bir kez daha ifade ediyorum. İşte biz bir Nisan sonrasında kent konseyi oluşumunda iş adamlarımız, esnaflarımız, S T K'larımız olmak üzere güzel bir oluşum ama Karasu'ya, Karasu'yu idare edenlere karşı muhalefet değil, Karasu'yu daha güzel yapılabilecek olan projeleri ortaya koyacak olan bir oluşumla hareket etmeye gayret göstereceğiz. İnşallah bizler taşın altına elimizi koyduğumuz zaman e, bizleri kendilerinizden ötelemeden herkesin içinde olacağı, yine söylüyorum, Karasu'muzun en büyük mihenk taşları iş adamlarımız. Yani herkesin bir şekilde ulaştığı, yardım istediği, Karasu'da üniversite yapılacak iş adamlarımız, Karasu'muzda spora destek olunacak iş adamlarımız, Karasu'da cami yapılacak iş adamlarımız, Karasu'daki esnaflarımızın Ayakta kalmasını sağlayan da bu iş adamlarımız. Yani esnafımız, iş adamımız, öğretmenimiz, idarecimiz hep birlikte güzel bir Karasu'yu nasıl inşa edebiliriz? Karasu'da bundan sonraki on yıllarda, yirmi yıllarda neler yapılıp da Karasu'muzun parlayan yıldızını bir güneşe nasıl çevirebileceğimizi güzelce masaya yatıracağımız bir zemin hazırlanacak. Evet, Karasu'muzda elbette ki eksikliklerimiz var. Bizlerin de eksikleri var. Eksiklerimizi, hatalarımızı görüp daha güzel bir şekilde, daha güzel bir Karasu'yu inşa edeceğimiz zamanı, olayları ortaya koymamız lazım. Hedefimiz kimseyi kötülemek, kimseyi ötelemek, kimseyle bir sorunumuz varmışçasına olmak değil, yaşadığımız ve çocuklarımızın yaşayacağı Karasu'da daha güzel, daha sağlıklı bir çehreyi, çevreyi gelecek nesillere bırakmak için mücadele etmektir. Diğer bir konu, sıklıkla görmüş olduğumuz kan toplama konusunda, hastanelerde kan bağış konusunda eksilmeler var. Tıpkı az önce söylediğim gibi SEDAŞ'ın ya da elektrik dağıtım şirketlerinin kaçak elektrikleri takip etmeyip bizim gibi vatandaşlardan fahiş fiyatlarla kaçak bedellerini toplaması gibi Kızılay'ın da büyük hataları olduğunu görmekteyiz. Her gün bir hastanede yatan vatandaşa kan toplamak zorunda kalıyoruz, kan aramak zorunda kalıyoruz. Kızılay ülkede yıpranmış bir durumda, ilçelerde yıpranmış bir durumda ve bununla beraber Kızılay'a kan bağışının neden azaldığını bir kez daha e, düşünelim. Elimizi vicdanımıza koyalım. Belki bugün Kızılay'a kızgınlıklar vardır, çadır satıldı, uçaklar çalışmadı vesaire ama sağlığımızla ilgili hatta ve bu çadır satma olaylarından sonra Kızılay'a bağışlanan kanların S S K aracılığıyla satıldığı ve Kızılay'a gelir yaptığının da ayyuka çıkmış olmasıyla beraber vatandaşlar bağışlarda geri adım attığını, bağış yapmadığını, bu bağış yapılmamasıyla birlikte de kan bankalarında kan eksikliklerinin gündeme geldiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Buradan e, kan bağışı konusunda da e, tüm vatandaşlarımıza bir kez daha sağduyulu olalım. Kurumların ve kuruluşların yanında olalım ama eğer eleştirmemiz gerekiyorsa da ötelemeden, kötülemeden aynı bu şekilde de e, hareket etmeliyiz. Yani kan size de bana da ne zaman lazım olur bunu e, bilemiyoruz. Fakat bu konuda lütfen duyarlı olalım. Yarın ameliyat olacak olan bir hastamız için yine kan talebinde bulunmuştuk dün. Allah razı olsun, duyarlı vatandaşlarımız, takipçilerimiz bu konuda e, hassas davranarak yardımcı olmaya devam ediyorlar. Biz mevcut olduğumuz konumda yapacaklarımızla sorumlu olup Önce kendi ailemizi, yaşadığımız mahallemizi, yaşadığımız ilçemizi, ilimizi, ülkemizi ve dünyamızdaki güzellikleri sizlere aktarmak için, daha güzel adımlar atabilmek için çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ve Karasu ilçemizden canlı yayın ofisimizi de yapmış olduğumuz e, Sivişoğlu İşhanı'ndan, belediyenin hemen karşısında e, sizlere böyle bir dış cephe e, ismimizle yayın yapmak istedim. E, bulunduğumuz noktada Karasu'da on yılı aşkındır sizlere en net, en doğru, en tarafsız yayınlarımızı ortaya koymaya çalıştığımız halde bile birilerinin tarafı, birilerinin tarafsızlığı, birilerinin adamı, birilerinin düşmanı olarak lanse edildik. Ama vicdanım çok rahat. Şu an en net samimi duygularımla söylüyorum ki ben ve çalışma arkadaşlarımız hiçbir zaman Karasu'nun üzerinde kimseyi görmedik. Kimse de Karasu'dan daha büyük değil dedik. Kimsenin tarafında olmadık. Siyasette de çizgimiz, kırmızı çizgimiz var. Nedir bu? Tarafsızlık. Diğer konularda da kırmızı çizgimiz var. Nedir bu? Tarafsızlık. Eğer biz değil, siz bize yakın değilseniz bizi ötekileştirebiliyorsunuz. Siz bizim ziyaretimize, çayımıza haber atmıyorsanız, yayınla demiyorsanız siz bizi ötekileştirmiş oluyorsunuz. Bu nedenle bizim durduğumuz yerle bizim yanımızda duranları karıştırmayın. Biz Karasu için Karasu'nun ortasında durmaktayız, caddesinde durmaktayız. En büyük sorunları, en büyük problemleri dinleyen Karasu Cihan Haber ailesi olarak sizlere de en net, en doğru bilgileri aktarmaya çalışıyoruz. Sakarya'nın Karasu ilçesinden, Karasu'muzun da e, merkezinden sizlere bilgiler aktardık. Ve diğer bir konu e, sporla alakalı. E, bildiğiniz gibi Karasu sporumuzun e, bu sene yeni oluşumuyla markalaşmasında büyük bir rol oynayan yeni yönetimi Sayın Hasan Özkan ve yönetimi e, ligde belki futbolda puanlarda geri kalmış olabiliriz ama altyapısıyla, mevcut haliyle Hasan Özkan ve yönetimi Karasuspor'u bir çıta daha yukarıya çıkartmış durumdalar. Kendilerini tebrik ediyorum. İlerleyen günlerde Karasuspor'umuzla ilgili Onur Aslan Onursal Başkanımızın bir projesi var. Forma satış projesi ve kulübe destek. Biz burada elimizi taşın altına hem Karasu Cihan Haber olarak hem esnaflarımız olarak her zaman koyduk, koymaya devam edeceğiz. Karasu'muzda tüm basınla yapılacak olan ortak bir yayın, tıpkı S M A hastası bebek destek gecesi düzenlenmesi konusu söz konusu. Şimdiden bunu da ilan ediyorum. Markalarımıza, Karasuspor'umuza, Azize Spor'umuza, spor kulüplerimize böyle imkanları sağlayacak olan yöneticilere de buradan teşekkür ediyorum.
Ve e, bu yayınımızı bizleri elinde telefonla geziyorsun, e, medya değil, ben zaten medya değil, Karasu'nun sesi, Karasu'nun e, gerçek yüzü olarak sizlerle beraber cenaze haberciliğinde kabullenmiş olan bir Cihan Emre olarak daha güzel kitlelere, daha güzel Karasu'yu nasıl tanıtabiliriz? Bununla çıktık yola, Allah'ın izniyle de bununla gidiyoruz. Güzel bir cumartesi gününü şehit haberleriyle e, içimizi cızlatan terör örgütlerine ve terör örgütlerine yağdanlık yapanlara, destek olanlara buradan e, şiddetle kınıyoruz. Allah onları kahreylesin. Mehmetçiklerimize Allah'tan rahmet, yaralı Mehmetçiklerimize şifa dileklerimizi iletiyoruz.